Gece deniz kenarında çadır kurdum. Zor bela kurdum valla. Bir kadın geldi, kaldır dedi, polisi arayacağım dedi. Burada çalışıyormuş da burası bir kafe, plaj gibi, daha açılmamış, sezon değil. 6'da kalkıp gideceğim dedim. Şu dedim, bu dedim. Kadını zar zor ikna ettim. Dün bayağı yorulmuştum. 100 kilometrenin üzerinde bisiklet sürdüm. Onun için bugün biraz ağırdan alacağım. Yavaş yavaş gideceğim. Bugün 50-60'a indireceğim kilometreyi. Evet, kamp yaptığımız yerden ayrıldık. Gece biraz problem çıkaran kadın kabul etmişti sonunda ama sabah güler yüzle beni uğurladı. O herhalde orada kalacağımı sandı birkaç gün. Şimdi biraz sonra rotama bakarım. Rota verirler, yola devam ederim. Evet, bugüne bakalım neler olacak. Bugün sahilden geçiyoruz genelde. Rotamız şu karşı gördüğünüz köprüden geçeceğim. Şuraya, bu da nehir. Bakın bu da büyük bir nehir. Geliyor aşağıda Güney Çin Denizi'ne. Denize dökülüyor. Turistik bölge. Daha sezon açılmamış ama kıyılar yine de biraz canlı. Köprüden geçerken balıkçıya denk geldim. Oltasını attı. Ama bu sefer boş çıktı. Evet. Bir daha atsam bakalım. Bu sefer yakaladı gibi. Ama sanırım küçük balık. Evet, minikmiş. Good.
Öyle good.
Bye. Arkadaşlar bisiklet uygulaması girme o yola dedi. Yani uyarı verdi çakıl taşlık diye. Ben dinlemedim. Yarım saat 40 dakikadır bu yoldan geldim.
Daha nerede bitecek bilmiyorum. Tam hemen sahilin dibinde. Deniz şurada. Sahil yolu ileride. Evet, buraya kadar. Şimdi ne yapacağız bakalım. Önümüz 20-30 metre çamur. Orayı geçersek diğer tarafa nasıl geçeceğiz? Yine aynı böyle yine çamur varsa. Aslında ana yola bağlanan bir yer vardı orada. Oraya geçtim ben. Şu motorcuya bir soralım bundan sonra yol nasıl? Arkadaşa sordum.
3 km nữa bạn
Ya geri dön 3 kilometre
rẽ phải, bạn hỏi tiếp người dân.
ya da ileri devam et 3 kilometre diyor. No, no. No, again. Again.
Bạn đi tiếp 3 km nữa, bạn rẽ phải, bạn thấy đường đẹp, bạn hỏi tiếp người dân.
Okay. Thank you. Bye bye. 3 kilometre daha gidin, sağa dönün. Yolun güzel olduğunu görüyorsunuz. Yerlere sormaya devam edin. 3 kilometre sonra yol düzelecek diyor. O zaman bunu nasıl taşıyacağız? Ormanın içinden gidelim. Arkadaşlar inanamayacaksınız. Şarjım bitti. Yol üzerinde tavuk çiftliğine geldim. Şimdi burada şarj edeceğim. Yoldan da daha çıkamadım. 3 kilometre de şey yolda bitmiyor. Çamurlu yolda. Şimdi şarjımı takacağım. Önemli. Arkadaş ya şu 25 kiloluk şeyi adam getirdi ya, helal olsun ya. Burası da bir çiftlik, tavuk çiftliği. Şu tarafta horozlar var. Burada civcivler var. Ayaklarımı yıkadım. Çoraplarımı yıkadım. Çamur olmuş her taraf. Aslında bisiklete de su döksem olur. Ayakkabılarımı da yıkadım. Bisiklete de su dökeyim olur. Nihayet ana yola ulaştık. Artık bir daha uygulama ne diyorsa onu yapmak lazım. Maceraya gerek yok. Şarjım da bitti. Yol iz bulmak zor olur tabi.
Arkadaşlar bugün ben çamurlu yollarda yolumu da kaybettim. Şarjım bittiği için rastgele buldum. Ana yol 300 metre ileride. Aslında hedefim ana yola sapmak değildi. Sonra bu yol çalışmaları yapılan yerde durmak zorunda kaldım. Çünkü şarjım da bitmişti. Hem kahvaltımı yapayım dedim hem telefonlarımı şarj edeyim. Bunlar burada çalışan işçiler. Yemek yapıyorlar. Bakalım. Burada çorba var. Burada da balık var. Oo, süper. Ama tabii ben daha yeni kahvaltı yapacağım. Burası da yattıkları yer. Ben de kahvaltımı hazırladım. Burası denize yakın. Deniz hemen 2 kilometre ileride. Dün bunları yolda almıştım. İşte peçeteye sarmışım. Peçete hep yapışmış. Bir de aldığımız şey var. Pirinç kağıdı. Şundan. Ateşte kızartırlar ya. Dün almıştım. Thịt heo. Ben kahvaltı yapıyorum. Arkadaş getirdi, yemek ye diyor. Neymiş bakalım. Tavuk. <clears throat> Zebze falan gibi duruyor. Thank you.
Thank you.
Nereye gidiyorsun? Hı? Gözlerine bak.
Đấy, đấy.
Tut, tut elini gel.
Dạ em nghe chị.
Şimdi arkadaş beni bu muhallebi gibi sütlü kahvaltıyı tarif ederken nasıl yapıyor? Bakın şimdi bak.
Dạ họ làm cả ngày chị, họ làm cả, nghĩa là cả ngày nhưng mà ăn một bữa thôi.
<laughs> Sütlü ya.
Ăn dạ.
<laughs> Peki çay?
Dạ một người một công. Là ông Hợi ấy thì là ở dưới công trình cầu Danh lên, còn ông Sơn
No. <laughs> Çayı içersen Vietnam çayını da <laughs> Okay.
là mình bữa đó là nó chưa có vào tháng, chưa có ký hợp đồng cho nên là mình trả một tiền công cho họ một ngày đó chị.
Thank you. Yemekler hazır tencerede geldi.
Dạ em trả rồi đó, trong cái bảng thanh toán đây, công một công 400.000 đó chị.
Biraz sonra yiyecekler. Bu arada çay da şöyle demledi. Bunlar her yerde çay demliyor. Büyük termoslarda, bunda.
İşte burada çayın yaprağına sapını şuyunu atıyorlar, üzerine su koyuyorlar.
Dạ. Là ông Dạ, ông ở dưới cầu danh lên chị.
Sonra su ekleyip ekleyip içiyorlar. Bitki çayı gibi. Bitki çayı zaten. Yemeklerimiz pişti. Bu da pirinç arkadaşlar. Pardon, pirinç şurada. Burada pişirildi galiba. Bir şey dikkat ettim. Vietnam'da
Việt Nam.
Türkiye'nin tersine her şey bir arada yiyiliyor. Yani her şey derken 4 çeşit et, yani işte kırmızı et, beyaz et, balık, sebze, normal sebze yemeği, hepsi beraber yiyiliyor.
Con người Việt Nam rất chân chất, thật thà. Đúng không?
Teker teker millet yemek yiyor. Bu da deniz ürünü. Evet. Yani balık bir de deniz ürünleri yiyorlar.
Lấy can rượu lên cho nó quay luôn này.
Değişik. 4-5 çeşit et yiyorlar.
Ethanol, ethanol, ethanol.
Ne diyorsa artık.
Rượu, rượu.
Bir bakayım. Ha. Ha, şeymiş. Pirinç.
Vodka, vodka.
Vodka. Vodka diyor.
Vodka.
İçkiymiş işte. Ben tabii kahvaltımı yaptım. Tokum.
Ừ đấy.
Arkadaşlar yemek yedi. Şimdi de bu kardeşlere yemek veriyor. Onlar da pirinç. Sebzeli pirinç yiyorlar. Aa yok canım, şey de var. Bir sürü balık malık. Et falan. Menüleri güzel. Evet. Ayrılıyorum artık. Son bir defa bak bana şey veriyor.
Đấy.
Çay veriyor.
Đấy.
Bu arkadaş bana çok iyi baktı.
Rồi. Rồi.
Birkaç saat yemek de ısmarlamak istedi ama ben zaten kahvaltımı yapmıştım. Bay bay. Bunlar tabi hava sıcak şu anda uyuyorlar. Öğleden sonra başlayacaklar. Ben de saat 2 oldu. Neredeyse bugünümü burada geçirdim. İşte yanlış yol, çamur mamur derken buraya geldik. Şarj olayı.
Bir de şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Bay bay. Bir de bu şimdi kamera var işte, elimde tuttum şu anda. Video çekiyorum. Bunları YouTube'a yüklüyorum. Bunlar için de ayrı zaman harcıyorum. İşte onların yapılması, editlenmesi. Kaskımı alayım. Onun için zaman zaman ciddi bir şekilde sakin bir yerde dinlenmeye ihtiyacım var. Akşamları çok yorgun oluyorum. Gelir gelmez çadırda yatıyorum. Bu sakin kafayla şimdi bir video yaptım. İyi oldu. Şimdi yola devam ediyoruz. Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi alan daha doğrusu. Onlarca böyle takip ediyor beni. Rüzgar çünkü genelde kuzeyden güneye olduğu için o şeye kurmuşlar. O yöne. Burada da şu anda elimde var, yiyorum. Biliyorsunuz tatlı patates oluyor bazı ülkelerde. Mısır'da da çok vardı. Asya'da çok, Çin'de de varmış. Gitmedim ama. Burada da çok kullanıyorlar. Bunlar tatlı patatesi kurutuyor.
Anh thoải mái, anh.
Şu şekilde kurutuyorlar. Tadı öyle böyle değil ya. İyice al diyor adam, ye diyor. Good. Bye bye.
Bye bye.
<laughs> Beni çekme diyor. Bye bye. Epey oldu kahvaltı yapmıştım. Yine yol üzerinde böyle bir şey gördüm. Arkadaşlar bunun içinde karides eti ve soğan varmış. Bakın. Karides eti ve soğan. Bu da pirinçtir muhakkak. Şimdi ondan kaç tane alalım? 4 tane alalım.
İkisini pişirdi. İkisini burada yeriz. İkisini akşama kalır. Çünkü yolda belli olmuyor. Öyle yerde kamp kurarsın, hiçbir şey olmaz. Şimdi inelim şeyden. Yine bir duyuru yapılıyor. Bunlar hepsi şey duyurular, kamu duyuruları. Belediye gibi ama burada tabi Komünist Parti olduğu için Komünist Parti tarafından yapılıyor. Bu işte şeyler böyle hazır pirinç yaprakları. Bu yumurtalar da çok tüketiyorlar. Şuraya oturalım. Bakın bunlar da pirinç krakerleri. Bunlar da güzel aslında. Bir tane de bunlardan mı alsam? Muz var. Kadın gitti içeriden bir şeyler getirmeye. Bununla da sanırım şeker kamışını sıkıyorlardı. Buna benzer bir şeydi. Yine dün yediğim tatlı var. İşte şu kokonat bunlar. Bunlar da bir tür meyve. Bunları içine koyup yapıyorlar. Ha, iç getirdi. İç getirdi. Ha, içine sebze ve soğan, ha, soğan ve şey karides. Bunlar neymiş? Onlar da mısır. Mısır, karides ve soğan pirinç ekmeği arasında pişiriliyor arkadaşlar ya. Var mı böyle bir şey? Var, var diyeceksiniz. Burada işte. Evet, kömür getirdi. Yeniden iç pişirecek. Bu arada anons çocuklar için aşı takvimini açıklıyormuş. Şeylerimizi yiyelim biz ya.
No, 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 no. No. Şey yapalım diyor. İçine şey yapılıyor. No, no, <laughs> no. Bu arada demin yanlış bilgi verdim. Bunlar pirinç değil, mısır unundan yapılıyormuş. Sardıkları şey. Arkadaşlar bugün şansım hiç iyi gitmiyor. Yani tabii yol açısından. Bugün çamurlu yollara saptım şu bu. Ana yoldan kaçmak için. Burada golf oteli varmış. Buradan geçişi yasaklamışlar. Onun için ana yola çıkacağım diyor. Allah'ım ya. Uygulama işte dinlemiyor özel otel. Çok büyük arazi olduğu için oradan sonuçta bir yol olarak. Golf oteliymiş. Neyse ya. Sağlık olsun. Ana yola saptık. Tırlarla neredeyse kucak kucağa gidiyorum. Her tarafta trafik polisi var. Mecburen yani. Başka yol vermiyor bisiklet uygulaması. Bir 10 kilometre daha gideyim, tekrar deneyeceğim. Çünkü şu anda orman, sağda solda yol yok sapacak. Arkadaşlar hakikaten bugün de çok yorucu zor gündü. Çünkü bayağı bir yol iz kaybettim. Çamurda, şurada, burada. Hep ana yola sapmak zorunda kaldım. Çünkü kıyıdaki turistik otellerden yol geçmiyor. Onun için mecburen biraz bu ana yolu kullandım. Şu petrolde bu akşam çadır kurmak istedim. Çocuk bana şu yan tarafta da kurabilirsin dedi. Ama şu aileyle tanıştım. Onlar beni evin önüne çağırdı.
Từ phá.
Burada hı. Şimdi kafe ısmarlayayım.
Phá đấy, phá đấy.
Okey. Şey verdi. Okey. Üçü bir arada verdi de. Şimdi bir gün buraya çadırı kuracağım. Biraz sonra göreceksiniz. Duş falan var zaten petrolde. Sohbet artık huylaşmaya başladı. Koyulaşmaya başladı.
Còn máy nhỏ đẹp này.
O kadar bisiklet sürdüm ki. Eşi de burada. Bu arada bunların çocuğu yokmuş. Dört kardeş adam. İki kız, iki erkek. Abisi 83 yaşında, burada yaşamıyorlar, başka yerlerde.
Arkadaşlar, şimdi hikayeyi baştan anlatmayayım. Buraya çadır kurmama izin vermişti ya. Önce şu ağacın altına kurabilirsin. Sonra oturduk, burada kurabilirsin. Sonra biraz konuştuk. Bana dedi şurada banyo var. Duş alabilirsin dedi. Şurada. Sonra biraz daha konuştuk. Bana dedi çadır kurmana gerek yok dedi. Burada dedi yatacak yerler var. Şöyle şurayı açtı. Bakın. Burada istediğin yerde yatabilirsin dedi. Ben de teşekkür ettim kendisine. İşte böyle. Bu videoyu da burada bitirelim. Hoşça kalın diyorum yine. Benimle kalın. Mutlu kalın. Şu güzel adamla sonlandıralım.
Ok.